Ne kadar reisimiz, reis-i cumhurumuz işte en az üç çocuk, üç çocuk diyorsa da baktığımızda büyük şehirlerde, metropollerde bu çocuk oranları ya bir ya iki oranda gidiyor. Eğer siz en az üç çocuk yapmazsanız dolayısıyla e, diyelim ki e, bir ailede bir çocuk olursa dededen toruna gittiğimizde dört kişiden e, bire düşüyor. Dört kişiden bire düşüyor. Ama üç çocuk yaparsanız dört kişiden dokuza çıkıyor. Ee, en az üç çocuk. Yani iki aileyi düşüneceğiz bu, bu arada. İki aile e, dört kişiden dokuza çıkıyor. Ee, Şanlıurfa e, bu özelliği koruyor. Ama Şanlıurfa'da da e, baktığımızda işte biraz önce söyledim. E, yılda binde bir, binde iki oranda bizler de yaşanıyoruz. Çünkü e, merkezde e, kırsal ilçelerimize nazaran e, aynı oranda doğum oranı yok. Kırsal ilçelerimiz bu noktada çok daha e, ciddi manada e, önemli bir potansiyelimiz. E, peki e, Urfa adına ben baktığımızda e, evet Şanlıurfalıyız. Bu bizim için gayet bir e, gurur vesilesi. Herkes kendi memleketiyle, bu arada da diğer misafirlerimiz lütfen alınmasınlar. Biz e, özelimizde Şanlıurfa'da Şanlıurfalıyız. E, ama Ankara'da Türkiye'liyiz ve bütün Türkiye bizim için, biz yurt dışına çıktığımızda nerelisiniz diye sorduklarında biz Türkiye diyoruz ve bunu da elimizi e, göğsümüze vurarak Türkiye e, olarak ifade ediyoruz. E, bu bizim için gayet e, bir e, onur ve gurur vesilesi. Onu da ben e, özellikle ifade ediyorum. Ama işte e, siyasi olarak e, malum seksen bir ile bölünmüş. İşte her ile belli oranda nüfusuna göre işte milletvekili e, veriliyor. Böyle de bir coğrafi olarak bir siyasi bölü, e, var. E, idari noktada böyle bir yapılanma var. Bundan dolayı da işte Urfa'ya gittiğinizde mesela sorarlar hangi ilçedensin? İlçenizi söylüyorsun. İlçede hangi köydensin? Köyünüzü söylüyorsunuz. Yani bu yavaş yavaş şeye doğru e, iniyor. E, en özele doğru iniyor. Evet, yani Şanlıurfa işte bugün iki milyon yüz on beş binlik nüfusu, yani on dokuz bin dört yüz elli dört kilometrelik yüz ölçümüyle işte Ankara ve İstanbul'dan sonra da Türkiye'nin önemli şehirlerden biri. Ee, sizler de çok iyi biliyorsunuz ki diyelim ki bugün üç ilçemiz sahil şey sınır ilçesi. Yani bugün e, Ceylanpınar, e, hatta pardon e, Ceylanpınar, Akçakale, Suruç, Birecik. Bunlar bizim e, ve Harran. Bunlar bizim sahil ilçe. Beş ilçemiz sahil e, şey sınır ilçemiz ve baktığımızda da beş ilçemiz de sahil. Nedir bu? Diyelim ki Birecik, Bozova, Halfeti, Hilvan, Siverek.
Bunlar da bizim sahil ilçelerimiz ve e, işte Atatürk Barajı ile beraber muazzam bir şekilde işte e, hem denizimiz var hem e, sınır e, iliyiz. E, bugün eğer e, Suriye'deki savaş olmamış olsa e, bu bizim beş ilçemizin yapacağı sınır ticareti Şanlıurfa için çok muazzam bir potansiyel oluşturacaktır. E, aynı zamanda İpek Yolu üzerindeyiz. Bu muazzam bir imkan. E, şu anda baktığımızda diyelim ki e, evet Göbekli Tepe on iki bin yıllık bir mazisi var ama şu anda e, benim değerli hemşehrilerim Karahan Tepe. Mesela Karahan Tepe'deki bulgular çok daha önemli ve e, şeyden çok, e, özellikle arkeologlar, e, Kültür Bakanlığı bunun e, Göbekli Tepe'den çok daha önemli olduğunu söylüyorlar. E, ve bunun gibi birkaç tepe var. Yani şu anda e, e, bunlarda da ciddi manada inşallah e, ödenek sağlanırsa e, Kültür Bakanlığı e, Şanlıurfa e, özellikle e, bu tepelerimizin sayısı çok daha e, artacaktır. E, ve muazzam bir potansiyel ortaya çıkacaktır. Bu e, turizm noktasında e, bacasız fabrika dediğimiz turizm noktasında Şanlıurfa'ya mü- mükemmel bir imkan sağlayacak. E, Şanlıurfa e, geçmişten gelen bir e, özellikle bir kültür mozaiği. Şimdi birçok dinler bir arada yaşamış, birçok milletler bir arada yaşamış. Yani Şanlıurfa mutfağına baktığımızda diyelim ki işte Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın, Ermeni'nin e, işte veya diyelim ki e, farklı dinlerdeki Hristiyan'ın, e, Musevi'nin, Müslüman'ın özellikle e, kültürleri bir arada bulunmuş bir kardeşlik şehri aynı zamanda. Bir barış şehridir. Ve e, bunu gastronomide de görebiliyoruz. Yani e, mimarisinden gastronomisine kadar bunu e, Urfa'nın e, e, bu kültüründe e, çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Dünyanın en zengin mutfaklarından biri. E, bunu eğer biz e, tanıtım noktasında e, inşallah bu, bu, bunun üzerinde de şunu belediyelerimiz, valiliğimiz, e, diğer bakanlıklarımız çok ciddi manada duruyorlar. Eğer bir hijyen noktasında, ondan sonra tanıtım noktasında gereken de yaparsak o da muazzam bir potansiyel e, oluşturacaktır. Şimdi size şunu söyleyeyim. Yani bugün eski Urfa dediğimiz e, bizim o hayatlı evlerimizin olduğu alanlar bugün her birisi bir e, butik otel olabilme özelliğine sahip. Hatta ve hatta e, benim böyle bir hayalim var. Yani Şanlıurfa'ya bir ikinci üniversite kazandırma. E, Başakşehir Üniversitesi'nin ben e, kurucusu Enver Bey'le görüştüğümde e, bana şunu söylemişti. Ya Sayın Cevheri, siz Urfa'nın muazzam bir potansiyeli var. Kaynaklarınızı binalara yatırmayın. Urfa'nın her bir evini bir bölüm yaparsınız.
Geniş bir hayatlı evini bir rektörlük binası yaparsınız. Bunu değerlendirin. O sokaklar, her bir sokak efendim Şanlıurfa'nın bir fakültesinin olduğu bir sokak olsun. Bir mahalle bir e, e, üniversite olsun. Şimdi böyle bizim muazzam imkanlarımız var. İnşallah bu hayallerimiz, bu düşüncelerimiz gerçek olacaktır. Yani Şanlıurfa'yı her alanda sahip olduğu potansiyeli bizim e, ne yapmamız gerekiyor? Değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bu o hayatlı evler bugün e, işte adına hayat demişiz. Her şeyimiz orada geçmiş. Bizim bu, bu zenginliğimizi çok iyi kullanmamız gerekiyor. Gerek turizmde ve gerekse özellikle eğitimde bunu değerlendirmemiz lazım. Yani binalara, o ucube binalara para yatırmak yerine bizim Urfa'nın eski evlerini, eski hayatlı evlerini, eski mahallelerini canlandırmamız lazım. E, bu noktada ciddi manada çalışmalar yapılıyor. Sağ olsun belediyelerimiz, Büyükşehir Belediyemiz mesela o evlerin restore edilmesi, e, özellikle e, turizme kazandırılması e, noktasında, kültüre kazandırılması noktasında ciddi çalışmalar yapılıyor. Bunu çok daha arttırmak gerekiyor. Yani Şanlıurfa her noktada bir müze şehir, Şanlıurfa her noktada bir kültür şehri, Şanlıurfa her noktada bir tarih şehridir. Yani neresine bakarsanız bakın e, Şanlıurfa e, tarih kokuyor. Bugün e, geldiğimiz mesafe noktasında özellikle e, bu GAP'ın merkezinde olması hasebiyle Şanlıurfa e, ciddi manada da bir tarım şehri. Eğer biz Şanlıurfa'nın bu tarımsal potansiyelini biz tam olarak e, değerlendirebilirsek Şanlıurfa tek başına Türkiye'yi besleyebilecek bir potansiyele sahip. Yani şu anda e, Türkiye pamuğunun yüzde elli beşini Şanlıurfa üretiyor. E, bu önemli bir potansiyel. Mesela işte Mısır'da şu anda e, mısır üretiminde yüzde dokuz, işte buğday e, şeyde e, arpada yüzde beşler seviyesinde. E, mercimekte şu anda yüzde otuz yediler seviyesinde. Aslında kırmızı mercimek üretiminde Şanlıurfa daha önce bu sulu tarıma geçmemişken yüzde yetmiş ikiler, yetmiş üçtü hatta. E, yavaş yavaş araziler sulu tarıma geçtikçe dolayısıyla insanlarımız işte pamuk, mısır, buğday ve diğer ürünleri ektiğinden dolayı bizim e, mercimek e, üretim alanlarımız daraldı. E, ama diyelim ki Karaköprü, Haliliye, Siverek e, gibi, Viranşehir gibi ilçelerimizde halen üretim devam ediyor. Ve yine mesela fıstık noktasında işte biz her ne kadar ismi şey olsa da Urfa fıstığı e, no, üretim noktasında biz şu anda yüzde kırk bir ikiler, kırk bir kırk ikidir ama e, şu anda e, suyun gelmediği, sulanmayan bölgelerde de özellikle mesela diyelim ki e, Halfeti, Bozova, Birecik, e, Karaköprü, Hilvan bölgelerinde, Haliliye bölgelerinde çok ciddi manada e, badem ve fıstıkçılık, özellikle fıstık e, bahçeleri çok ciddi manada ekiliyor. E, önümüzdeki e, beş on yıl içerisinde Şanlıurfa e, Türkiye fıstık üretiminin yüzde ellisini geçecektir. E, Eğer bu fıstık bahçelerimizin devreye girmesiyle inşallah. Yine badem noktasında e, ciddi manada üretimler yapılıyor. Tabii zeytincilik noktasında biz derim ki bir işte e, yakın illerimizdeki Gaziantep, Nizip, işte Kilis gibi e, veya Hatay gibi iller, illerde değiliz. Niye? Çünkü Türkiye'nin en sıcak ili Şanlıurfa. Dolayısıyla nemlilik oranı az olduğu için e, zeytinde e, arzu ettiğimiz verimi alamıyoruz. Diyelim ki işte Amanoslar'da iki buçuk üç kiloda e, zeytinde bir kilo yağ alınırken ve Ege bölgesinde üç kilodan bir kilo yağ alınırken bu Şanlıurfa'da beş altı kiloya çıkabiliyor. E, hatta hatta sonbaharda eğer yağış e, düşmezse, yağış e, yağmadığında e, bu dokuz on kiloya çıkabiliyor. Yağış yağdıktan sonra e, yağ oranı e, artıyor. E, Urfa son yıllarda da bu iklim malum e, değişikliğinden ötürü de yağış miktarlarımız gayet düzensiz oldu. Zeytin noktasında Urfa e, arzu ettiğimiz seviyede değil. E, ama bu zeytini de biz e, diyelim ki kuru şartlarda ekilen e, arpayla, mercimekle kıyaslarsak